Allah fitneyi izale etsin.
İnşallah.
Cenab-ı Allah, çünkü <clears throat> çatışan asker de polis de hepsi bizim nur gibi insanlarımız. P K K'yı sevindirir bu. Aman böyle bir şeye girmeyelim. P K K keyiften dört köşe olur. Vatan, milletin, devletin seven böyle işe girmez.
İnşallah.
<clears throat> Yani şiddetle kaçınmak lazım. Çünkü asker, polis P K K ile değil mi cihat halinde birbirlerinden mücadele ederse bu çok acı bir şey olur. Haram olur, günah olur, fitne olur.
A Haber'de şimdi gösteriyor, halk tankların üstüne çıkmış bayraklar sallıyorlar.
Evet, tanklar bizim tanklarımız. Onlar bizim aslanımız. Bizim millet de delikanlı millettir. Yiğit millettir, kabadayı millettir. Aslandırlar. Öyle şey olmaz. O tanklar P K K için.
Evet, tabii inşallah.
Millete yönelik değil. İnşallah.
İnşallah.
Ee, Sayın Kılıçdaroğlu yine açıklama yapsın. Ee, yani ara ara yine açıklama yapmasında çok büyük fayda var. Bir de C H P'nin kurmayları açıklama yapsınlar. O çok iyi olur. Yani önde gelenler, C H P'nin önde gelenleri açıklama yapmalarında fayda var. Efendim,
Cumhurbaşkanı N T V'de konuşma yapıyormuş.
e, Sayın Bahçeli de yine e, M H P'nin ileri gelenleri ve Sayın Bahçeli de yeniden bir açıklama yapsa çok iyi olur. Asker çocuklar, yani inşallah onlar da emir altındalar tabii çocuklar. Onlar şefkatle bu işi bitirmek lazım işin doğrusu. Yani şefkatle. Anadolu çocuklar onlar yani. Hani git deyince gidiyor işte yani. Ee, tabii. Anadolu çocukları.
Sayın Kılıçdaroğlu bu ülke darbelerden çok çekmiştir. Aynı sıkıntıların yeniden yaşanmasını istemiyoruz.
E güzel de yani canlı yayında konuşursa daha iyi olur. Yani canlı yayına çıksın. E, Sayın Bahçeli de canlı yayına çıksın. Çünkü önemli görünüyor. Hayır olur, iyi olur, güzel olur yani. Sevap olur. Ee, Büyük Birlik Partisi mutlaka böyle bir, değil mi? Heyet olarak açıklama yapsın. Büyük Birlik çok önemli. Saadet Partisi mutlaka açıklama yapsın. İnşallah. P K K kudurmuş vaziyette orada. Devlet kurmak istiyor artık Güneydoğu'da. Böyle bir konumda e, sakin olamayız. E, sakin derken yani suskun olmayız. Mutlaka açıklama gerekir. E, bir de bir de parlamento e, mümkünse bilmiyorum da geç vakitte olsa toplansa iyi olur.
Evet.
Değil mi? Evet. Toplansınlar tabii ya, millete adına bir açıklama yapsınlar. Meclisin etrafını efendim, güvenlik içinde tutarlar. İnşallah. Mesele bu şekilde hallolur.
Cumhurbaşkanı açıklama.
Cumhurbaşkanı şu an kamera karşısında.
Bakayım.
Gerekli cevabı alacaklardır. Bir defa şunu bilmeleri lazım. Bu ülkede milli iradenin üstünde, beşer planında bir güç söz konusu değildir. Ben şu anda ülkemin Cumhurbaşkanı olarak şunu çok açık net söylüyorum. Kurucusu olduğum partimin tüm mensupları, bunun yanında milli iradeyi oluşturan Cumhur'un kendisini özellikle şehirlerimizin meydanlarına davet ediyorum. Ve şehirlerimizin meydanlarında biz halkımızla el ele olacağız ve bu kalkışmayı yapanlara gereken dersi orada vereceğiz. Zaten yargı da biliyorsunuz şu anda bu ayaklanma hareketini yapanlara karşı şu anda tutuklama kararını onlar da vermiş durumdalar. Ve bir taraftan aynı şekilde gözaltı kararları çıkmaya başlamıştır. Türkiye bu tür ayaklanmalarla bir defa ucuza satılacak bir ülke değil. Ve Pensilvanya'dan da yönetilecek bir ülke de değildir. Bu ülkeyi, bu ülkede yaşayan, şu anda seçmen sayısı itibariyle kırk beş milyonu bulan insanımızın iradesi belirler. Bu irade yöneltir ve az önce Sayın Başbakan'ın da ifade ettiği gibi, yani bu tanklar bunların tankları değildir. Bu milletin tanklarıdır. Ama bu tankların önünde durmasını da biz gayet iyi biliriz ve bunlardan çekinme gibi bir şey söz konusu da olamaz.
Özellikle tabii askere de şefkat olması gerekir. Onlar çocuk Anadolu delikanlıları. Olmuş bir hata inşallah. Ama bunu millet istemeyeceği belli yani. Milletin hiçbiri böyle bir şey istemez. Evet. Mantığı da yok. Yani demokrasiyle her şey halledilecekken, değil mi? P K K bu kadar kudurmuşken, bu kadar azmışken bu tip şeyler olmayacağı belli. Yani Allah hayra tebdil etsin. İnşallah. E, hayırla sarsın, nuruyla sarsın. Efendim ben askerimize, polisimize, milletimize bir ferahlık olarak bir mehter dinleteyim.
Neslin baban, hep kahraman Türk milleti. Destur. Haydi. Ya Allah. Ceddin deden, neslin baban, ceddin deden, neslin baban, Hep kahraman Türk milleti, orduların pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Orduların pek çok zaman vermiştiler.